Ben ayrılıkların şairi, yalnızların ozanıyım. Sen masallar okurken daha, ben acıların yazanıyım. Haklısın, aramızda dağlar, denizler var. Haklısın, aramızda uçurumlar. Senin sevdaların üç günlük masal, benim sevdalarım Allah'ına kadar. Elma şekeri mi sandın aşkı? Ne şiirin şiir, ne şarkın şarkı. Hele bir kırılsın feleğin çarkı, işte ben o zaman görürüm seni. Hala tahta masalara yazıyorsam adını, aşk kitaplarında arıyorsam tarifini aşkın, kahır mektuplarında yeniden buluyorsam seni ve ıslak mendillere siliyorsam gözyaşlarımı, eyvallah çekiyorsam her biten aşkın ardından, bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor diye haykırıyorsam ve sabahçı kahvelerinde bir çay gibi demliyorsam hasretini ve inadına özlüyorsam o çay karası gözlerini, bil ki bu seni erkekçe sevdiğimdendir. Bu benim ilk aldanışım değil, bu benim son yıkılışım değil. Bırak bu sahte gözyaşlarını, bırak bu masum bakışlarını. Üzülme, benim için üzülme. Üzülme, bu son için üzülme. Ben yeterim kendime. Varsın da bir dağ gibi büyüsün hasretim içinde. Varsın da her gece bir kemanın tellerinde ezilsin kalbim. Varsın da bir daha değmesin ellerim ellerin. Asla pişman değilim. Hatırla, bir adam diyordun hatırla. Ömür boyu sevsin beni, ömür boyu. İşte o deli, işte o çılgın, işte o adam benim. Çünkü ben aşkı ölümsüz bilenlerdenim.